Was sagen Sie gegen? Şimdiye kadarki en iyi araba videomla karşınızdayım. Bugün sizi Volkswagen'e getirdim. Beyaz yakalının hayali. Direktör olayım, bir Passat'a bineyim. Para biriktireyim, Golf alayım, Tiguan'a bineyim, Jetta'ya bineyim. Bütün bunların hepsini, dizel, benzinli hepsini ziyaret edeceğiz. Hem içlerini hem dışlarını, hem teknik özelliklerini konuşacağız, hem tasarımını konuşacağız. Volkswagen'in inine gireceğiz. Her şeyi anlatacağım. Sadece burada kalmayacağız. Volkswagen'in elektrikli otomobilleri. 2015 yılından sonra Volkswagen kendisini elektrikli araçlar konusunda çok geliştirmeye çalışıyor. Bunu önceliklendiriyor. O yüzden Volkswagen elektrikli arabalarını da ziyaret edeceğiz. Ama sadece orada da kalmayacağız. 2015 yılında Volkswagen çok büyük bir skandala karıştı. Amerika'da ortaya çıktı 2015 yılının Eylül ayında emisyon skandalı. İngilizcesi Emission Scandal, Almancası Abgasskandal, Abgasaffäre. İlk kez, dünyada ilk kez o zamanki Volkswagen CEO'sunun mahkeme kayıtlarını izleyeceksiniz. Çok kısa, İzlemenizi tavsiye ediyorum. Dünyada bu kaydı kimse görmedi. İlk kez siz bu videoda göreceksiniz. Videonun sonunda da bu videoyu çekerken yaşadığım ilginç şeyler gelirse başıma onları da kamera arkası kısmına koyacağım. Biliyorsunuz ben bu konuda çok yetenekli bir insan değilim. Öğreniyorum. Her videoda kendimi geliştiriyorum sizin için. Sizin sayenizde. Kamera arkası kısmında göreceksiniz. Komik kısımları orada izleyin. Onu da kaçırmayın. 2015 yılındaki bu emisyon skandalı ile ilgili Volkswagen ne yaptı ve bedelini nasıl ödedi? Bütün bunları anlatacağım size. Hap gibi. Hap gibi. Saatlerce rapor okumayacaksınız. 2 dakikada yapılan bütün hataları anlayacaksınız ve bu hataların sonucunda Volkswagen'in ödediği bedelleri anlayacaksınız. Çok iddialı bir video ile karşınızdayım. Şimdiye kadar çektiğim en iyi video olacağına inanıyorum. Sadece bir günde değil, birkaç gün, 3 gün buna uğraşacağım. Eğer beğenirseniz bir beğeninizi alırım. Kanala abone değilseniz abone olun. 1000 aboneye yaklaştım. Benim için önemli bir rakam. Destekleyin beni. Nedir sloganımız? Çok sevdiğim. Gazoz olmuyoruz, efsane oluyoruz. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden Volkswagen'le devam. Gelin.
2021 model Passat'la karşınızdayım. Burada Volkswagen mühendisleri kendi zamanının ötesinde oldukça dinamik, yenilikçi bir tasarım dili kullanmışlar. Sakin olun, sakin olun, delirmedim, kafayı yemedim. Burada bir tarihi otomobil var. Volkswagen bayisinde bunu da size göstermek istedim. Arabayla ilgili teknik bir bilgi yok arkadaşlar. Bilgi vermemiş. Herhangi bir model yılı vesairesi yok. O yüzden size kısaca Audi'nin tarihini anlatayım. Audi Auto Werk diye, Auto Union diye kuruluyor ilk başta. 4 tane otomobil firmasının birleşmesiyle kurulmuş. Bunlar Audi, DKW, Horch ve Wanderer. Bu 4 tane firma Audi'nin o sembolündeki 4 tane çemberi oluşturarak yan yana gelerek 4 tane otomobil markası bir tane Auto Union diye bir marka ile Audi markasını yaratıyorlar ve günümüze kadar bu şekilde geliyorlar. Şimdi Volkswagen'in hibrit Passat modelini inceleyeceğiz. Şöyle bir bakalım. Passat GTE Variant. Daha evvel bu araç buradaki bayi tarafından test aracı olarak kullanılmış. Sadece 5000 kilometrede 17.000 euro fiyat avantajıyla 34.000 euroya alıyorsunuz. Birazdan teknik özelliklere geleceğiz. Burada böyle bir mavi GTE logosu. Yine krom çıtalar. Jant tasarımını beğendiniz mi? Söyleyin. Ben çok beğenmedim. Ya bu elektrikli arabaların nedense jantlarını çok güzel yapamıyorlar ya da bana hitap etmiyor. Zevk meselesi. Burada şarj istasyonunu ya da yakıt aldığınız yeri de açamadım. Kilitli olduğu için. Aracın enerji klasmanlarını görüyorsunuz. Şimdi şöyle biraz öne doğru yaklaşalım. Bildiğiniz Passat. Yani kendilerini hiç bozmadılar. Kaç yıldır aynı tasarımla devam ediyorlar. Bakalım daha ne kadar gidecekler. Araba 218 beygir, 1395 santimetre küp motor hacmi var. Oldukça düşük çünkü hibrit. Otomatik vites, 2020 model, oldukça yeni. 52.900 euro olması gerekirken 17.000 euro fiyat avantajıyla bu arabayı sahip oluyorsunuz. Çünkü 5000 kilometre test aracı olarak kullanılmış. Şöyle bir açalım bakalım. Yani hiçbir şey değişmeden Volkswagen devam ediyorsun. Yani şunları bir şey yap. Burada bir koltukta masaj fonksiyonu var. Şu an çalıştırdım. Birazdan oturduğum zaman da sırtıma masaj yapıyor. Ben bunu çok matah bir özellik zannediyordum ama çok da numarası yokmuş. Belki uzun yolda faydası olabilir, bilmiyorum. Direksiyonu oldukça kaliteli, güzel. Şöyle içine doğru bir oturalım bakalım. Orada bizi bir ekran bekliyor. Volkswagen'in ekranı. Burada saat yerine artık biliyorsunuz Passat yazıyor. Onun altında da dörtleri yakan tuş var. Çalıştırma tuşu. Burada ufak bir göz var. Passat hacim olarak çok büyük bir araba değil. Ya da daha doğrusu artık ben daha büyük arabaları gördükçe Passat o kadar büyük gelmemeye başladı bana. Özellikle gözleri, saklama gözleri o kadar şey değil, ne derler, cömert değil. Şöyle arkaya doğru da bakacak olursanız. Beğendiniz mi? Mavi dikişli, mavi gri karışımı. Arabada 210 kilometre hız sınırlandırıcı ile elektronik olarak sınırlandırılmış. Şöyle bir arka koltuğa doğru bakalım. Neler göreceğiz? Evet. Evet, arka koltukta da ayrıca yine sürücünün kafa ayarlaması, kafa destek ayarlamasını görüyorsunuz. Hacim olarak fena gözükmüyor arkadaki alan. Şöyle bir bagaja bakalım. Biliyorsunuz benim bagaj fetişim var. Bagajın büyüğü. Hastasıyım. Evet. Şöyle bir açalım bakalım. Arka koltukları otomatik yatırmak için koltuk yatırıcı tuşları var. Burada da bagajın altında oldukça büyük bir hacim var. Hacim olarak toplam kaç litredir bilmiyorum ama derinlik açısından yeterli gözüküyor. Ve oradaki ekstra gözde bir avantaj sağlayacak gibi, ek avantaj sağlayacak gibi. Evet, 34.000 euroya bu arabayı, 5000 kilometre bu arabayı alır mısınız? Arkadaşlar bu arada bu ikinci el fiyatları görüp 0 kilometre araba nasıl alıyor insanlar anlayamıyorum. Yani bu araba 5000 kilometre kullanılmış. 34.880 euroya alabiliyorsunuz. Normalde bunun sıfırı 52.000 euroydu. Şimdi Volkswagen'in biraz da elektrikli araçlarına bakalım. Burada bu araba şu an satışta olmadığı için ID3 modeli satışta olmadığı için onun teknik özelliklerini göremedik ama burada yanında ID.4 Pro Performance var. 204 beygir. Gördüğünüz gibi motor hacmi sıfır. Çünkü bu araba full elektrikli. Otomatik vites arkadaşlar. Rengi gri renk. 47.000 euro. 47.000 euroya bu arkadaşı alıyorsunuz. ID.4 önden nasıl gözüküyor? Biraz crossover'lara benzettim ben. Hani son dönemde Peugeot oldukça popüler hale getirdi bu segmenti. Şöyle bir içeri doğru bakalım. Gri kahverengi. Ben kahverengi rengi çok seviyorum. Tabii sevmeyen insanlar da var. Burada kapı açma yeri biraz farklı. İçeride böyle bir ufak klik var. Onu tıklayarak açıyorsunuz. Evet, koltuklar oldukça rahat ve güzel gözüküyor. Şöyle içeri doğru bir girelim bakalım. Oldukça ufak bir ekran var. Yani elektrikli bir arabada şu ekranı niye bu kadar ufak yaptı acaba? Bunun bir sebebi var mı? Bilen varsa anlatsın. Bu ortadaki ekran da bana biraz ufak geldi. Şu an maalesef çalışmadığı için çok fazla kullanamıyorum. Evet, bu mükemmel video denemem Volkswagen tarafından baltalandı. Bilmiyorum ne kadarını gördünüz. Çekim yapmam yasakmış, yazılı onay almam lazımmış, bla bla bla. Neyse, bir tane e-mail adresi verdiler. Şimdi ona bir yazılı e-mail atacağım.
Ve o e-mail sonucunda da eğer onay verirlerse arabaların içlerini çekeceğim. Ama tabii hazır buraya gelmişken gidip biraz kullanılmış arabaların da videosunu çekeyim. Biraz fikriniz olsun. İçlerini maalesef göremeyeceğiz ama geldiğimize değsin. Yine de gösterebildiğim kadar arabaları göstereyim. Burası da bayağı büyük bir Volkswagen bayisi. Daha evvelden de gelmiştim geçen sene. Neyse, sağlık olsun. İnsanı biraz demoralize ediyorlar. Bu Alman mantalitesi insanı biraz bazen demoralize ediyor ama sağlık olsun. Yapacak bir şey. Bu Volkswagen'in ilk skandalı değildi. Skandalların en büyüğünü 2015 yılında Amerika'da yaşadılar. Ortaya çıkan bu emisyon skandalının temeli şuna dayanıyor. Volkswagen 2009 yılı ile 2015 yılı arasında ürettiği araçların içine bir yazılım yüklüyor. Bu yüklediği yazılım aracın laboratuvara girdiğini anlıyor. Bu sebeple de ortaya çıkarttığı emisyon miktarını düşürücü yönde aksiyon alıyor. Otobanda çıkardığının 40'ta biri kadar emisyona kadar düşürüyor. Bu nedenle Volkswagen oldukça çevreci, oldukça insan sağlığına duyarlı bir otomobil izlenimi çizebilmişti. Fakat bu 2015 yılında ortaya çıktı. O zamanki CEO Martin Winterkorn, şimdi birazdan mahkeme kayıtlarını izleyeceksiniz, İstifa etmek zorunda kaldı. Bu skandalın neticesinde bakalım Volkswagen nasıl bir bedel ödedi. 2015 yılına kadar yükselen Volkswagen grafiği 2015 yılında skandalla 250 Euro'dan 97 Euro'ya kadar hisse senedi değer kaybetti. Bu da %50'den fazla bir değer kaybı demek. Şirketin değeri 130-140 milyar dolardan 55-60 milyar dolara düştü. Bunun neticesinde de CEO istifa etti, Martin Winterkorn, ve dünyada ilk kez şimdi Martin Winterkorn'un mahkeme videolarıyla karşınızdayım.
Herr Winterkorn, was sagen Sie gegen Abgasaffäre?
Herr Richter, Entschuldigung. Evet, bakalım burada ne var? Bir tane Golf var arkadaşlar, 2019 model. 85 beygir. Pardon, 116 beygir, 85 kW. 1598 kübik santimetre motor hacmi var. 35.000 kilometrede. 16.450 euro. 16.450 euro. Yani hep soruyorsunuz asgari ücretle çalışsam şu arabayı ne kadar da alırım? Yani şu arabayı 6 ayda alırsınız. Burada bir tane T-Roc var. 2020 model.
999 kübik santimetre küp. 116 beygir. Bakın aynı, bunlar muhtemelen aynı motor olabilir diyeceğim ama motor hacmi farklı. 6000 kilometrede gıcır gıcır. Arkadaşlar 0 kilometre araba almayın. Saf olmayın. 22.000 euro. Yani neredeyse sıfır fiyatının %30 altında bu arabayı alabiliyorsunuz. 22.000 euroya bakın bakalım bu arabayı alır mısınız? Mavi beyaz. Burada bir tane daha Golf var. Style 27.000 euro. Size farklı arabalar göstermek istiyorum. Hep aynı arabaları göster. Burada bir tane A5 var. Bakalım burada. Bu ne? A5 Sportback 2017 model. 150 beygir. Motor hacmi biraz ufak. 60.000 kilometrede. 20.000 euro. 21.000 euro. Tabii bunlar hep pazarlık var arkadaşlar. Bunlardan pazarlık edersiniz. 20.000 euroya kurtarın bu arabayı. Golf. Golf'a bakalım. 2020 model 131 beygir. 6000 kilometre 25.000 euro. Siyah Golf. Bakalım ilginç bir şey bulabilirsek. Şurada bir tane Passat var. Çok demoralize oldum arkadaşlar ya. Acayip gaza gelmiştim güzel video çekeceğim diye. 16.000 euro. Onu görebiliyorum. 2017 model. 140 190 beygir. Bakın bakalım. Bu da böyle bir sudan ucuz Passat. Golf Sound. Neymiş bu, 2017 model. 92.000 kilometrede. 15.000 euro. Kırmızı. Biraz da büyüklere bakalım. Burada bir tane Tiguan var. 2020 model bu Tiguan Toureg, özür diliyorum. 56.000 euro. Gördüğünüz gibi 20.000 kilometre yapmış sadece. Yani sıfır gibi bir araba. Muhtemelen sıfır hali 80.000 euro civarında. Sadece 20.000 kilometre kullanıldı diye fiyatı ciddi anlamda düşüyor. Burada da bir tane Arteon var. Bu Arteon 2020 model 190 beygir 11.000 kilometrede 36.000 euro gibi de bir fiyatı var. Gördüğünüz gibi lüks sayılabilecek, yani lüks sınıfta bir otomobil, fiyatı 36.000 euro.
Beni eleştiriyorlar. Diyorlar ki sen 35 binlik arabaya nasıl bedava dersin? Almanlar da bu arabaları alamıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, bütün zenginlik fakirlik hep görecelidir. Kimisi için 35 bin euro bir öğlen yemeği parası, kimisi için de 2 yıllık maaş. Ama şu gerçek ki Türkiye'de bir insanın bu arabayı alması için Almanya'dakinden çok daha fazla çalışması gerekiyor şimdi. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Bunun lamıcımı yok. O yüzden ben Almanlar için bunlar bedava dediğim zaman bunu kastediyorum. Yanlış anlamayın. Kimseyi küçümsemiyorum. Kimsenin gelirini şey yapmıyorum. Ama 34 bin euro Almanya'da Türkiye'dekinden daha ulaşılabilir bir rakam. Bunu bilin yani.
Tam istediğimiz gibi olmadı ama yine de elimizden geleni yaptık. Benim için de bir dönüm noktası oldu. Adamla orada 1-1,5 dakika konuştuk, dert anlatmaya çalıştım. Mail de atacağım bu verdikleri şeye. Eğer düzgün bir cevap gelmezse, ki gelmeyeceğini düşünüyorum, o zaman da Volkswagen'in kendi halkla ilişkiler kısmına atacağım. Yani bu kadar kapalı, bu kadar önyargılı olmak doğru değil. Yani benim burada çekim yapmamın kime ne zararı olabilir? Tam tersine onlara faydası olabilecek bir şey ama yani saygı duyuyor muyum? Yani yanlış yapıyorlar. Herkesin yanlış yapmaya hakkı var. Ama bence doğru bir şey yapmadılar. Ben biraz demoralize oldum. Problem değil. Problem değil. Yine de çok güzel videolar çektim sizin için. İnşallah videoyu beğendiniz. İlginç video fikirleriniz varsa yazın. Şimdiye kadarki en iyi videomu çekmek için öyle bir iddiayla başlamıştım videoya. Umarım şimdiye kadar izlediyseniz, umarım beğendiniz. Hazır olmayın, efsane olun. Takipte kalın, yorum yapın. Kanalı beğenin, abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Almanya'dan, Düsseldorf'tan selamlar. Bu videoda editledikten sonra her arkadaşlar değişim için arkadaşlar 10 euro bir şeye bağışta bulunacağım. Yani ne 10 eurosu ne bağışı ya. Evet, bugünlük bu kadar. Başka ne diyeceğiz? Aklımıza bir şey unuttuk mu? Ha, şu Volkswagen Abgas skandalı, Volkswagen emisyon